altmış darbesi gerekli miydi? seksen darbesi ve Amerika. Sametçiğim, hangi perspektiften soruyorsun? Adnan Menderes'in son dönemiyle alakalı soruyorsan gerekliliğini ya da şöyle sormak gerekiyor. Eğer sen demokrasiye inanan biriysen, tamamen demokratsan bütün darbelere karşı durman gerekiyor. Eğer sen e, yarı demokratım diyorsan, <laughs> öyle söyleyelim. Hani demokrasinin ya-, ya-, yayına oturması için önce bir asgari zemin gerekiyor diyorsan, askeri değil asgari bir zemin gerekiyor diyorsan demokrasi için, o zaman altmış darbesi için evet e, gerekli diyebilirsin. seksen darbesi ve Amerika ile alakalı, bunu birkaç yerde daha söyledim, tekrar burada da söyleyeyim. seksen darbesi ve Amerika ile alakalı ben bir tane bağlantılı bir şey bulamadım. Ve ben iki bin beş yüze yakın C I A belgesi inceledim o dönemi kapsayan. Bir tane bağlantı bulamadım. Sundukları şey de şu, işte Paul Henze demiş ki Our boys did it. Mehmet Ali Birand'ın meşhur röportajı. Our boys did it. Şimdi açıyorsun ki biliyorsun o bir tartışma oldu Birand'la şey arasında. Evren arasında. Diyor ki the boys in Ankara did it. Başkana diyor Ankara'daki çocuklar yapmışlar diyor. Türkiye'de darbe olmuş, kim yapmış? Ankara'daki çocuklar yapmışlar diyor. Yani normal bir söylem bu. Normal, gayet gayet normal bir cümle bu. Bizim çocuklar gibi bir şey yok orada. Ama o zaman onu katmışlar araya. Bizim çocuklar yaptı diye. Halbuki Amerikan arşivlerine baktığınız zaman ki e, şey neydi o şeyin esasında adı ya? Freedom of neydi? Act miydi? Hani her türlü şey talep edebiliyorsun ya, her türlü dosyayı Amerika vatandaşı olarak. Amerika şeyden incelediğiniz zaman dosyalarını, yazışmaları fark edeceksiniz ki Amerikalıların kendisi de şey sürprize uğruyorlar. Şaşıyorlar yani Türkiye'de olanlarla alakalı. Korktukları tek bir şey var Amerikalıların. Şeyden korkuyorlar. Bu darbe sol tandanslı mı? Yani askeriye içerisindeki solcular mı darbe yaptı? Acaba Sovyetlere mi şey yapacaklar? Bundan korkuyorlar. Hemen karşı tarafa diyorlar ki hani siz necisiniz? Bizim ittifak devam edecek mi? Olduğu gibi işte NATO içerisinde. Yoksa solcu bir darbe mi bu? O, Kenan Evren ve tayfası da yönetimde komisyonda diyor ki hayır biz NATO'ya bağlı kalacağız şekilde. Yani o NATO'ya bağlılık bildirmesini böyle okumanız gerekiyor. Tamamen oradan geliyor. Biz solcu değiliz veya en azından Sovyetçi değiliz. Öyle söyleyelim daha çok. Amerika'nın tek korkusu o arkadaşlar. Absürt geliyor size biliyorum ama o dönemki Amerika'nın paranoyak gibi tek bir korkusu var: Sovyetler. Sovyetler başka bir şey değil. Dinciymiş, e, ne bileyim aşırı sağcıymış, mafyaymış, organi hiç umurunda değil. Sovyetlere yarar mı yaramaz mı? Böyle bakıyorlar. Zaten o dönemin C I A yetkilileri kendileri röportajlarında sonradan işte Soğuk Savaş bittikten sonra eleştiriyorlar o dönemi. Yani kovboy gibi davranıyorduk diyorlar. Çok mantıksız hareket ediyorduk bazı yerlerde. Darbe doğru, sonrasında yapılanlar yanlış. altmış içinde, seksen içinde. Bu, bu güzel bir bakış açısı bence, evet.
Yani bir, bir noktada katılıyorum. Sonrasının yanlış olduğuna kesinlikle katılıyorum. Absürt değil, altmış özellikle yetmiş sonra tabii tabii Ashenwald. Sputnik şoku var, bir sürü şok var. Yani Sputnik şoku zaten Amerika'yı çok derinden etkiledi. Ama seksenlerde özellikle. seksenlerde çok. Absürtlük derecesinde fazla büyütüyorlar Sovyetleri gözlerinde Amerikalılar. Ve inanıyorlar da yani buna. Deli deli paralar harcıyorlar falan filan. <clears throat> Ha bak zaten yazmışsın Sputnik bir uzaya fırlatılınca. Doğru. Çok enteresan bir hikaye bu arada. Uzay yarışı da değil mi? Bir gün bu uzay yarışı videosu yapsak mı? Ne diyorsunuz? Sovyet tarafıyla alakalı. Kenan Evren'in öldürdüğü insanlarla ilgili düşünce nedir Erlik? Çok fazla bilgi kirliliği var. Arkadaş Subutay'cığım şey mevzusu var eğer onu diyorsan. Bir sağdan bir soldan. Yani Kenan Evren bir sağdan bir soldan adam astırmış. Bu doğru değil. Orada yine yine bir röportajı şey diyor. Bize diyor idam kararları geldiği zaman e, infaz sırasını diyor. Yani bir sağdan bir soldan yapın ki bir yeri tutuyorum demesinler diyor insanlar. Bu sonradan aldı şeye çevrildi. Yani Kenan Evren demiş ki o darbe yaptık hadi bakalım as sen asılacaksın sen sağcı mısın? Bir seni asalım bir seni asalım diye. Halbuki öyle bir söylem değil o. İnfaz kararı var. Yani adam kahvehaneyi tanımış altı yedi kişiyi öldürmüş yani. İdam edilecek tabii ki de. O yasalara göre. Biraz romantik bir milletiz galiba onunla alakalı.